Merhabalar, bugünkü aracımız 2014 model Skoda Rapid. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Hatlar itibariyle birebir uyumlu ve 9 inç multimedyaya entegre ederken aracın orijinal CD radyosunu yuvasına ayırdığımızda oluşan boşluğu kaplayan Volkswagen cihazının hatlarına uyumlu çerçevemizi de uyguladık. Böylelikle yapı bu şekilde bir oluşum oluşturdu. Cihazımızı entegrasyonda bu aracın kullanıcıları bilir. Araç ayarları ön planda olması lazım. Nedir bunlar? İşte aracın yakıt değerlerini, sıcaklık değerlerini, akü voltaj değerlerini, cam suyu değerlerini cihaz ekrana taşıyor. Direksiyon kontrollerini sorunsuz bir şekilde radyoyu açayım şöyle. Gibi
Kızlar ayrılınca bütün plajda mı ayrılıyor? Çok hareketli.
aracın CAN sistemine uyumu sağlayan bir altyapı oluşturuyoruz. Böylelikle araca %100 uyumlu oluyor. Bu taktığımız interface CAN bus modülümüz aynı zamanda aracın geri viteste hem aracın orijinal park sensörlerinin çalışmasını kamerayla birlikte, şöyle bir cisme yaklaşayım ve park etme pozisyonuna geçeyim. Hem de ekranda gördüğünüz gibi direksiyonun hareketlerine göre trajektör denen tekerleklerin yönüne göre çizgileri de oluşturuyor. D'ye atıp çıktığımızda orijinaldeki gibi ön park sensörü devreye giriyor. Bu şekilde kullandığımız sistem aracın orijinali gibi çalışıyor. Park ışıklarını gece farları yaktığımızda ekran parlaklığını otomatik kısıyor ve tuş aydınlatmalarında aracın iç aydınlatmasına benzer yeşil ya da farklı renkler seçilebiliyor. Biz şu anda yeşil ayarlamışız. Yeşil çalışıyor. İstersek beyaz tonlarda ayarlanabiliyor. Cihazda orijinal USB çalıştırdık. Aracın orijinal hattı. Orijinal USB takılı şu anda. Bakalım orijinal USB'ler. Şu anda orijinal USB kısmına takılan flash bellekten gibi.
Volkswagen, Seat, Skoda araçlarının ses sistemi standart bir kullanıcı için yeterli. Cihazımızda ilaveten çıkış değerlerinin etkisiyle ses kalitesi de daha da iyileşiyor. Cihazımızda birçok videomda anlatıyorum. Harici mikrofonlu ve içindeki Bluetooth entegresinin kalitesinden dolayı sorunsuz bir telefon görüşmesi sağlıyor. Harici mikrofon ilgili alana çekiyoruz. Cihazın üzerinde de mikrofon var. Telefon görüşme kalitesi de global markalar, yani Pioneer, Sony, JVC, Kenwood ayarında bir ses kalitesi sunuyor. Konuşma kalitesi sunuyor. Cihazımızın Android 6, 1 GB RAM, 4 çekirdek, 1024-600 kapasitif ekrana sahip. Yeteri hızlılığa sahip, sorunsuz, çok stabil çalışan bir üründür. Genelde bu tarz ürünlerde kullanıcıların karşılaştığı farklı markalarda stabil çalışmama sorunu cihazımızda herhangi bir problem olmadan sorunsuz kullanabilirsiniz.
Gözlerim seni arar, beklerim.
Behind. Left behind.